Kur'an'ı elinize aldığınızda aklınıza ilk gelen ne oluyor? Çoğumuz için o dini bir metin. Peki ya size aynı zamanda inanılmaz bir edebi şaheser olduğunu söylesem? İşte bu bölümde tam olarak bunu yapacağız. Ayetlerin ardındaki dil sanatının o ince işçiliğin derinliklerine ineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kur'an okumaya başlayan herkesin ilk karşılaştığı gizemlerden biriyle başlıyoruz. Bu harfler. Elif, Lam, Mim, Ra, Ta, Sin, Mim. Bazı surelerin hemen başında duran bu tekil, kesik harfler. Evet, asıl soru bu. Bu harflerin amacı ne? İşte bu soru bizi metnin sadece yüzeyinde kalmayıp gizli katmanlarına doğru götürecek yolculuğun ilk adımı. Bu harfler, yani literatürdeki adıyla huruf-u mukattaa, yüzyıllardır alimlerin, düşünürlerin zihnini meşgul eden bir konu. Adeta metnin girişinde durup bize şunu söylüyorlar. Dur, sadece okuyup geçme, üzerinde düşün. Peki bu harflerle ilgili teoriler neler? Birkaç tanesi öne çıkıyor. Bazı alimler diyor ki bunlar tamamen ilahi birer başlangıç, özel bir şifre. Diğer bir görüş ise o dönemin şiir geleneğine bir gönderme olabileceği yönünde. Biliyorsunuz eski Arap şairleri de kasidelerine böyle dikkat çekici seslerle başlarlardı. Kesin bir cevabımız yok belki ama bu gizemin varlığı bile bizi en başından metne daha dikkatli yaklaşmaya davet ediyor. Harflerin o gizemli dünyasından şimdi de kelimelerin gücüne geçelim. Kur'an'da karşımıza çıkan en temel edebi sanatlardan biri takdim tehir. Yani kelimelerin sırasıyla bilinçli bir şekilde oynama sanatı. Yani şöyle düşünün, bazen bir kelimenin nerede durduğu, kelimenin kendisinden bile daha önemli olabilir. Cümle içinde yapılan küçücük bir yer değişikliği anlamı ve etkiyi tamamen değiştirebilir. İşte size harika bir örnek. Her iki ayette de İsrailoğullarına verilen emirler aynı. Secde ederek şehre girmek ve af dilemek. Ama dikkat edin, emirlerin sırası farklı. Birinde önce secde ederek girin deniyor, diğerinde ise önce af dileyin. Bu küçük ama bilinçli değişiklik sadece bir üslup zenginliği değil, aynı zamanda metnin ne kadar incelikli bir dilsel ustalığa sahip olduğunu da gösteriyor. Kısacası bu bir tesadüf değil. Bu anlatımın gücünü arttırmak için tasarlanmış bilinçli bir edebi tercih. Amaç sadece bilgi vermek değil, o bilgiyi en etkili şekilde sunmak. Kelimelerin yerini konuştuk. Peki ya kelimelerin kendisiyle resim çizmek? Şimdi de Kur'an'ın soyut kavramları zihnimizde canlandırmak için imgeleri yani resimleri nasıl kullandığına bir bakalım. Bunun için en sık kullanılan araçlardan biri teşbih, yani bildiğimiz adıyla benzetme. Karmaşık bir fikri herkesin bildiği, anladığı bir şeye benzeterek anlatma sanatı. İşte çok bilinen bir örnek. Dünya hayatı bir yağmura benzetiliyor. İlk bakışta oldukça basit bir benzetme gibi duruyor, değil mi? Ama bu imgenin altında birden fazla anlam katmanı saklı. Alimler bu benzetmeyi genellikle iki açıdan ele alıyor. Birincisi denge meselesi. Yağmur hayat verir ama sel olursa felakete yol açar. Tıpkı dünya nimetleri gibi. Ölçülü olduğunda faydalı, aşırıya kaçtığında zararlı. İkinci yorum ise geçicilik üzerine. Avucunuzda su tutmaya çalışın, ne olur? Akar gider. İşte dünya hayatı da böyledir. Fanidir, kalıcı değildir. Bakın tek bir imge ne kadar çok felsefi kapı açabiliyor. Şimdi de bir başka güçlü edebi araca, istiareye yani mecaza bakalım. Burada cansız bir varlığa insana ait bir özellik veriliyor. Ayet yıkılmakta olan bir duvar demiyor, yıkılmak isteyen bir duvar diyor. Sanki duvarın bir iradesi, bir niyeti varmış gibi. İşte bu küçücük dokunuş basit bir manzarayı çok daha canlı, çok daha dinamik bir sahneye dönüştürüyor. Tamam, harflere, kelimelere, cümlelere baktık. Şimdi dürbünün ayarını değiştirip daha geniş bir açıya, büyük resme bakalım. Kur'an hikayeleri ve mantıksal argümanları nasıl kuruyor? Bu cümle ilk bakışta masalsı bir anlatım gibi gelebilir. Bir karınca konuşuyor ve diğerlerini uyarıyor. Oldukça basit, değil mi? Ama inanın bu tek cümlenin içine sığdırılan edebi sanatların sayısını duyunca çok şaşıracaksınız. İnanılmaz ama gerçek. Dil bilimciler bu kısacık cümlede tam 11 farklı söz sanatı tespit etmiş. İçinde seslenme var, emir var, uyarı var, birini özel olarak belirtme var, hatta karşı taraf için mazeret bildirme bile var. Bu, metnin dilsel yoğunluğunun ve her kelimenin ne kadar özenle seçildiğinin en çarpıcı kanıtlarından biri olabilir. İşte bu, tek bir cümledeki yoğun sanat. Şimdi de buradan yola çıkıp bütün bir felsefi argümanın nasıl katman katman inşa edildiğine geçelim. Kur'an yeniden diriliş gibi soyut bir konuyu kanıtlamak için doğadan ve mantıktan beslenen 4 aşamalı bir argüman zinciri sunuyor. Bakın nasıl ilerliyor. Önce en temelden başlıyor. Sizi bir kez yoktan yaratan tekrar yaratabilir. Sonra ölçeği büyütüyor. Koca üniveri yaratan için insanı yaratmak kolaydır. Ardından doğadan bir benzetme geliyor. Ölü toprağın canlanması gibi.
Ve son olarak en ilginç analojilerden biriyle bitiriyor. Zıtları bir araya getiren, yani su dolu yeşil ağaçtan ateşi çıkaran, ölümden de hayatı çıkarabilir. Her adım bir sonrakini mantıksal olarak destekliyor. Ve bir de meseller var, yani temsili anlatımlar. İşte en güçlülerinden biri bir sel düşünün, akan suyun üzerinde biriken o köpük. Ayet suyla köpük arasındaki bu karşıtlığa dikkatimizi çekiyor. Bu mesel aslında hakikat ile batılın doğası üzerine kurulmuş müthiş bir metafor. Köpük yani batıl, gürültülüdür, gösterişlidir, yüzeydedir ama içi boştur ve eninde sonunda yok olup gider. Su yani hakikat ise sessizdir, derinden akar ama kalıcıdır ve fayda verir. Soyut bir felsefi düşünceyi hepimizin gözünde canlandırabileceği somut bir imgeye dönüştürmek tam olarak budur. Sonuç olarak ne gördük? En küçük dil birimi olan harflerden başlayıp kelimelere, cümlelere ve büyük anlatı yapılarına kadar uzanan çok katmanlı bir metinle karşı karşıyayız. O gizemli harflerden bilinçli kelime sıralamalarına, zihinde canlanan benzetmelerden o karmaşık mantıksal argümanlara kadar metnin her seviyesinde sanatsal bir yapı olduğunu görüyoruz. Bu da bize şunu hatırlatıyor. Bir metin sadece ne söylediğiyle değil, onu nasıl söylediğiyle de var olur. Belki de bu analizden çıkaracağımız en önemli ders budur. Günlük hayatta okuduğumuz herhangi bir metnin, bir kitabın, bir makalenin kelimelerinin altında yatan o sanatı, o yapıyı ne kadar fark ediyoruz? Belki de bu bakış açısı sadece Kur'an'ı değil, okuduğumuz her şeyi daha derin, daha anlamlı bir şekilde kavramamıza yardımcı olabilir.